Evet, herkese selamlar. Bugün e, tarihlerimiz kaçı gösteriyor abi? Evet abi, videomuz başlamış bulunmaktadır. Abi şu anda bir YouTuber'ın partisindeyim arkadaşlar. Bu YouTuber'ın partisi, yani bu YouTuber'ı da söyleyeceğim sizlere. Ee, videonun linkini bırakırım arkadaşlar. Unutmazsam, umarım unutmam. Hemen şöyle başlayalım. Bu arada çok garip bir giriş oldu. Ben tam başlayamadım. Çünkü partiye katılmıştım. Hani koz verirler biliyorsunuz. Onu yapmıştım. Ondan sonra oldu. Onun için şimdi söyleyeyim ben. Arkadaşlar, e, videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz, e, İstanbul'a söylüyoruz. <laughs> Çok garip. Allah. Öldük. Çok garip bir başlangıç oldu abi. Onun için biraz abi şimdi biraz garip bir başlangıç oldu. Ne oluyor lan? Ben niye böyle konuşuyorum? Evet arkadaşlar, neyse. Hoş geldiniz oyunuma. Çok güzel bir oyun yani bu Stumble Guys. Allah, doğmuşuz. Biz de fark etmiyorum. Fark etmiyorum. Şöyle live oyunumuzu kullanalım. Tamam. Şöyle abi yukarı çıktık mı? Okey. Bu YouTuber'ın adı adını söylemek istemiyorum. Yani oğlum bir de arkada stream'i izlemek zorundayım. Yanlış sesi geliyor. Hemen ben konuşamadık. Evet abi aga. Ah, yes, tamam. Tamam abi, çok güzel. Abi bu videoda çok konuşmak istemiyorum. Siz benim gameplay'imi görün. Yani bunu düz bir gameplay videosu olarak da düşünebiliriz ama sesim de olacak yani bu yanda. Şimdi ben sesimi kapatayım, oyuna geçelim abi. Aga ne yapıyorsun ya? Beni niye öldürmeyin? Evet. Abi hemen şöyle oyunumuza geçtik. Allah. Abi burada bazı takım arkadaşlarımız affedersiniz yani biraz embesil ya. Harbiden bu ne abi? Ne yaptım bilmiyorum. Aa, al işte ulan vallahi billahi ölmedim. Ölmedim abi. Vallahi ölmedim abi. Abi ne oluyor? Tamam abi. Şöyle abi. Bu arada arkaya müzik koyabiliriz arkadaşlar. Koy, koyarım yani kendim. Abi bu ne yapmaya çalışıyor ayrıca bu adam? Öldü zaten. Bu arada arkadaşlar klavyemin klavyemi değiştirmedim. Bu klavye vardı. Sadece sesini beğeniyorum bu klavyenin çok. Onun için değiştirdim. Değiştirdim sayılır.
Evet adam ölmedi. Ölmedi. Biz ölmedik. Biz de ölmedik. Abi çok <laughs> zor ya. Cidden adamlar cidden iyi oynuyor yani. Bu arada arkadaşlar, yeni, yeni logomuzu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Çünkü çok uğraştım yani onun için. Bu arada ne logosuna benzediğinizi az çok tahmin edenler kesin olacaktır. Yani olanlar kesin vardır yani. Onu da yorumlara bekliyorum yani siz. Sizin fikirlerinizi de alayım. Abi ne oluyor ya? Abi cidden çok sinirliyim ya şu an. Benim kartopumu da bir türlü almıyorlar. Neyse abi. Biz ona takılmayalım. Hemen şöyle oyunumuza bakalım da bu. Şunlar bu şekilde kaybeder ya. İyi oynadık ya yani, artist yani biraz. Artistler yani. Bu arada ha söylemeyi unuttum. Alta klavye overlay koydum arkadaşlar. Bunu normalde yayın yapacaktım, yapamadım. Bunu yayın için koymuştum ama yapamadık. Canımız sağ olsun. Böyle daha güzel. Yayın da yapmayı düşünüyorum yani. Tabii. Şimdi bir sürü şey lazım. Evet arkadaşlar. İki dakika mikrofonu kapatmak zorundaydım. Ben şu şekilde oyunumuz. Evet. Abi ölme lan, ölme. Heh. Tamam abi. Çok özür dilerim bu arada mikrofonu kapattığım için. Ee, bir işim vardı. Onu hallettim sonra. Tamam. Şu arkadaşımız da birazcık terbiyesizleşmeye başladı. Onu da biraz hemen e, gönderelim abi. Bayağı da, bu arada sayaç da başlamış bulunmakta. Klavye sesi gerçekten beni çok rahatlatan bir ses ya. Woo! Abi çok güzel öldürdüm lan. Harbiden belki buna edit koyarım ha. Koyarım yani ben buna edit. Buna edit yapacağım. Bu zamandır edit yapamıyordum. Buna da koymuş olalım. Şimdi arkadaşlar ben nereye yayına bakayım. Oda kodunu söyleyeyim. Yani ben bakayım oda koduna. İşte şöyle telif yemeyelim, şunu kısalım. Evet abi. Oyunumuzun sesi açık mı bu arada? Yok size Allah. Allah dur.
Bir saniye arkadaşlar şimdi. Bari şey yapasaydık ya. Klavyem de şu tuş çalışmıyor ya bu. Şuradan yapalım. Abi olmadı. Neyse tamam neyse arkadaşlar. Oyunu sessiz oynayalım yani ne olacak? Bir şey olmaz. Böyle hem benim sesimi de duyuyorsunuz zaten. Oyun sesi benim sesimin üstüne geçmesin. Çok güzel gerçekten ses. Lan ne oldu? Evet abi. Hemen oda kodumuzu yazalım. Silelim şunu. Evet yazdık. Bu ne oğlum? Bu ne ya? yirmi ne diyorsun oğlum? C Arkadaşlar beni sinirlendiriyor bu oyun bakın. Full de değil ayrıca. Oyuna giremeyeceğim bak. Video bitecek. Dolmuş bu arada. Of abi ya. Gerçekten inanamıyorum buna. Neyse arkadaşlar ben burayı keseyim. Burayı keseceğim ya. Durduruyorum ben şeyi arkadaşlar ama geri gelince size söylerim. Evet sonunda maç bitti. Ben giremediğim için hemen şuradan şimdi gireceğim. Bu sefer gireceğim. Hatta birinci giren ben olacağım. Bu bu arada arkadaşlar Crimson Fog Ark katılmayı unutmayın bu arada. Kulübümüze adını daha önce söyledim. Yani daha, daha az önce söyledim. Ee, kulübümüze katılın. Söyleyeceklerim bu kadar. Kulübümüz burada gördüğünüz gibi. Burada çok güzel bir kulüp ya. Yani çok bu <laughs> neyse arkadaşlar. Evet diyelim. Bakın bunu ayarlayabilirim ya. Şöyle güzel bir şey varsa onu yapayım. Kötü abi. Bu güzel olabilir. Hadi bunu deneyelim. Bu güzel oldu. Yani bence tam yakıştı. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Abi ben keseyim burayı. Sizi bekletmeyeyim ben.
Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Ee, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Yani ne kadar olduğunu bilmiyorum da. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Neyse tamam yeter ya. Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Yarın belki bir tane daha video gelebilir. Hazır olun. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.